Evet, evet, evet. Gene. Gene oldum olacağı oldum. Gene oldum olacağı bana oldu arkadaşlar. Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Durmuyor. Çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Bitmiyor. Nasıl bir şey? Ha, i, i, la anlamıyorum ya. Hayır, bu sefer tabletin şarjı bitti arkadaşlar. Bugün bende bir şey var ya. Bir şey var. Otobüs simülatör çektim ya. Onda bir şey var. Onda bir şey var. Bak gene seferci yaptım ben abi onu. Kar yerdeyim kardeşim. Bir de reklam geliyor. Ya bugün bende bir şey mi var ya? Ya da oyunda bir şey var ya bende bir şey var. Anlamıyorum ki. Allah'ım sen bana sabır. Devam edelim. Bağlanalım arkadaşlar. Bağlanalım da. Bekuyu Kocaeli. Şuraya gidelim. Azdır. Fazladır. Fazla da olsa geçeceğiz yani. Yarısını gider. Of. Çok da az. 40, 45, 50, 45, 50, 65. Onayladım. Bir su, bir mısır, bir kahve ve arkadaşlar 900. İptal değil mi? İptal dedim, evet arkadaşlar. Nasılsınız? Evet arkadaşlar, merhabalar.
Merhaba arkadaşlar. Ben de Ahmet Yusuf'un dayısıyım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dayım geldim. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Odaya girildi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 1-2-3 dakika alabilir miyim? Tabii ki de alabilirim. Görüşmek üzere. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Onaylayalım hemen. Biraz sizi şey yapacağız. Kaç kilometre? 428 kilometre. Evet. 428 kilometre. Gidelim, yoldayız. Değil mi? 428 gideriz. Bitiririz. 428 gideriz. Bir de bitiririz. Ne yapıyorum? Ne yapıyor bu? Deli deli. Allah'ım arkadaşlar var ya.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Direksiyon. Bak seni döverim direksiyon. Gene bize sıkıntı çıkartmaz inşallah. Buradan gidiyoruz. Evet. 422 gidelim. 21 falan. Gidelim arkadaşlar. Orada bırakırız. Zaten 300 falan nereye gidiyorduk? Hatırlamıyorum. Batman'a falan geliyoruz işte. Hatırlamıyorum. Yalan olmasın ya. Sonra da Ahmet arkadaşımız demeyin yalan söyledi falan filan. Bagaj açık de oluyor anlamıyorum. Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsun ya? Evet, içe girdim. Bak o ne yapayım? Benim bebeğim be. Abim benim be. Dur. Of. Hop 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 hop. Dalkıran. Dalkıran. Dalkıran diyorum ya, anlamıyorum ki.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Buna basacağım.
Lütfen hazırlık duruma getirip servis sehpalarınızı açmanızı önemli rica
Evet, devam ediyoruz. 362 kilometre. Mükemmel. Yani 200, 100 öyle öyle işte. Öyle öyle gideriz. Evet arkadaşlar, devam edelim. Arkamda adam kaldı. Arkamda adam kaldı. Vallahi adamı ezdim. Evet arkadaşlar, bir ses geldi. Duydunuz mu? Anlamadım. Anlamadım.
Yemin ederim ne yediyse üstünde. Dondurma yemiş altta. Sarma yemiş üstte.
Evet, öndeki 3 adamı da bir solamaya var mıyız? Varız tabii. Bir de radyomuzu açalım. Dıpıs dıpıs. İyi olur.
Beş kardeş aynen. Çok felaket oldu. Orada sınıfta boya yönetmeni çalışıyor. Öğretmenini yani.
Evet arkadaşlar.
Onu geri al istemiş. Onunkileri geri istemiş. Onları da kaybetmiş diye kıyameti kopartmış. Ağlamış, bağırmış. Hoca diyor ki öyle. Böyle kadın böyle yapıyor. Şok oldu bir utandı. Böyle
Evet arkadaşlar. Sağ kırdım kırdım.
kendi kendine iki tane gitmiş arkadaşlarına boyama kitabı vermiş. Hediye vermiş. Sonra tutmuş demiş ki onları ben boyayacağım da geri verin demiş.
Arkadaşlar hava çok kötü galiba şey. Evet, hava galiba kötü.
Ortalığı karıştırmış. Yok etmiş.
E niye veriyor, niye sonra tekrar istiyor?
Arkadaşlar gece oluyor.
Çingeneler öyle, aptallar öyle yapar.
Gece oluyor. Arka arkaya gidiyorlar.
Şikayet ediyor hoca.
Ben diyor.
Bizden bekliyordu Ahmet.
Onlar yani. Bu ne yapıyor? Ertuğra. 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 Allah Ertuğra. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu videoyu açacağım. Öbür video diyor. Şey yap. Devam ediyoruz. Cam açma yok mu? Evet. İç dış. Evet. Burada sıraya girmişler. Niye sıraya girdiniz? Ha, devam. Evet arkadaşlar. Umut dinci dinci. Dinci bak, dinci yazıyor. Bas. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yeni arkadaşlar. Bilmiyorum. Artık bu uygulamayı kullanmaya başlar mıyım? Bir arkadaşımız sormaya 219 kilometre geldik. İyi gittik. Kaçta yani olduğunu hiç görmedik. Evet, devam edelim. Umut dinci dinci dinci. Dinciye bak sen. Dinciye bak. Polis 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 polis. Ben kaçıyorum. Polisten kaçmak lazım artık. Evet. Ne oldu? Ne oldu? Bas bas bas. Sağdan gidin. Vallahi neyse.
Ahmet, abartma, bırak onu getir.
Evet arkadaşlar, devam.
Zaman geçir hadi.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Evde köpeği oynuyoruz. Video çek.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Ne o? Ne ya? Ne ya? Ne var o?
Evet arkadaşlar, bir sıkıntı çıktı galiba. Bir olay oldu galiba. Olay oldu galiba. Orada bir sıkıntı yaşadık. Savaş çıktı. Orada ben bıraktım. Sen niye oraya duruyorsun? Tıs tıs.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bugün bir şey var. Bugün bir tostosluk bu var. Bir şeylik var işte. Arkamda adam var. Vuracak geçecek beni. Evet, devam edelim arkadaşlar. 178. Evet arkadaşlar. Şu sağlarda falan çekeceğim arabayı yani. Kadar olmaz ya. Daha bu yarısı ya. Şurada sağa çekeceğim arkadaşlar. Şöyle 100, 140. 140'da sağa çekeceğim. Hadi görüşürüz abicim diyeceğim yani. O kadar. Çok fazla oldu zamanımız. Evet. Bak arkadaşlar, gelmeden arabayı hallettik bile ettik. 147 ha. Çekiyoruz arabayı sağ. Sağda çekilmez ki ya. Kaç şey olmuş? 10.41. Devam. 38 37 olsun olsun. Şöyle oraya bir varalım. Güzel bir varalım biz. Oraya varalım. Ya öyle de yer mi olmuş olacak? Neyse arkadaşlar. Tır tır. İlerisi de kötüymüş ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hop kardeşim, kamyon tır. Ne diyeyim sana bilmiyorum ki. Bak sağa kırarsan işimizi bozarız sen. Kırma kırma kırma. Kişilik yol burası ya. Değil mi arkadaşlar ya? Siz de bana hak verin. Siz zaten canlı sohbet yapabilin. Haberiniz olsun. Daha gelmedik ki. 99 evet. Geldik geldik. 90. Man. Vallahi mansın. Vallahi mansın.
Ya sen ne zaman geldin? Sen ilk önce sağa çektin. Arabayı orada bıraktın. Video mu çekiyordun be? Benim gibi aynı. Sağdan çıkacağız evet arkadaşlar. Çıkalım sağdan soldan, çıkalım sağdan soldan. Çevirileri çok. Bu ne? Ne yazıyor bu? Evet arkadaşlar. Dur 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 dur. Kestirme yoldan mı gitseydik? Kestirmeden gittik zaten. Doğru söylüyorsun. 70, 60. Buradan niye giriyoruz ki? Öbür yerde kesin tren yolu vardır diyenler vardır galiba. Zaten bu yolları hep gördük biz. Bu yolları hep gördük. Bu yolları hep gördük. Vay vay. Bu yolları hep gördük. Bu yolları hep gördük. Bu yolları hep gördük. Oley. Lay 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 lay.
Yeter anne.
Lay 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 lay. Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce kaydı çekmeyi unutmuşum. Ya o kadar laf söyledim falan filan, o kadar çekmeyi unutmuşum. Evet arkadaşlar, sağa çektim.
Ervan sen aldın mı çikolatayı?
Çekiyorum evet arkadaşlar.
Ulan sen var ya uyanık.
Sağa çekiyorum arkadaşlar arabayı. Bak bak. Evet arkadaşlar, sağ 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 sağ. Sağ çektik mi? İndiriyorum sizi abicim. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirmek zorunda kalıyorum. Değil mi? Evet arkadaşlar, ben bilmiyordum. Bitmiş arkadaşlar. Ben başka yer gideceğimizi biliyorum. Evet arkadaşlar, herkese iyi günler, iyi akşamlar. Özür dilerim.